Survivor'da bu haftanın son elenme adayını belirleyen kişi Sema oldu. Kırmızı takım oylamada beş adet Asena, beş adet Meryem çıkartınca performans birincisi maalesef ki birinin adını söylemek zorunda kaldı. O da Sema. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sence Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın son dokunulmazlığını açık ara bir şekilde maalesef ki kırmızı takım kaybetti. Ve kırmızı takım kaybedince bu hafta potaya tam üç kişi sokacaklar. Karşı takım sadece ilk dokunulmazlığı kaybetti. Ve potaya giren yarışmacı Sevgi olmuştu. Ondan sonra potaya sırasıyla Serenay ve kendi isteğiyle Sema da girdi. Durum böyle olunca maalesef ki son dokunulmazlığı da kaybedince kırmızı takım bir elenme adayı daha çıkartacaktı. Fakat bunu beceremediler. Çünkü takımda beş adet Asena, beş adet de Meryem ismi çıktı. Ve son karar Sema'nın dudakları arasına kaldı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son kadın elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.